Niye çekiyor?
Bilmiyorum, çekesim geldi.
Ha. Hani birkaç adamlar böyle bazen çekiyor onun gibi değil mi?
Evet.
Senin okul nasıl gidiyor?
Hiç görünmüyor ki tel.
İyi.
Baksana. Baksana parlıyor hep. Önü hiç görünmüyor. Yani yol görünmüyor. Ha?
Artık gözüküyor. Oluyor ya.
O kadar da uzun olmasına gerek yok. Ben de çekeyim mi biraz şurayı? Ver bakayım. Ver. Al.
Şöyle sabit tut, tamam mı?
Ver.
Niye çekiyorum? Bilmiyorum, çekerim. Çekiyorum.
Tam paylaşacağım.
Evet. YouTube'da paylaşıyorum. Allah Allah.
Başına da şey koyarsın. Denizden gelirken biz.
Pov denizden gelirken biz.
Aa, bol yazmana gerek yok.
Pov, herkes pov yazıyor. Allah bilir. Hocam şuraları ver, ben çekeyim.
Dur dur buradan görünmüyor.
Az önce bir tane
Böyle park. Büyük park olacak. Şimdi burada bir yerde Atatürk Parkı olması lazım. Ha.
bayağı ileride o.
Aynen ileride. Basketbol sahası.
Adam gibi araba kullanıyor. Geri zekalı.
Oğlum daha Granada'ya bile gelmedik.
Bak. Aha. Bura.
Oğlum daha Granada'ya gelmedik. Sen neyin kafası, kafasında yaşıyorsun?
Benziyor ya.
Aha Granada'ya yeni yeni geliyoruz. Şimdi Atatürk Parkı'nın yanından geçiyoruz.
Evet burası böyle daha ilerisi var. Bu park böyle kocaman, orada kaykay sahası gibi şeyler var. Bir tane daha kaydırak olacak. Şurası o da.
Ama şuradakini kapattılar ya ya. Bir yuvarlağı.
Geliyoruz bizim eve.
Bizim ev elli metre uzakta.
Otobüste gidiyoruz. Otobüs gidiyor, mis gibi gidiyor.
Otobüsün tekerleri var.
Burası da şok.
Ver ver ben çekeyim devamını.
Tamam.
Şok. Şok şok şok. Bu ne biçim bir şok.
Helikopterimizle
Lan adresi verme. Adamlar gelir evimize.
nereden bilsin? Ay motorlar efsane.
Antalya Belek'te yaşıyoruz ya.
Sen niye söylüyorsun?
Aa doğru. Tamam şurada bir yerde durdururuz zaten, buradan uzak.
Sorun birbirinizi yemezsiniz. Ha?
Ben soruyu anlamadım.
Bir, e, birbirinizi yem iddia girelim mi birbirinizi yemezsiniz diye.
Evet. Yemeyiz. Değil mi İslam?
Hadi yiyin de görün bakayım.
Bizim daha evde işimiz var. Çapalayacağız oraları.
Evet, daha çok işimiz var bizim.
Salınca kazmamız lazım orayı.
Salıncağı nasıl kazacağız İslam?
Ya oraları işte dedim ya işte ne fark eder. Salınca ka toprak.
Salıncağı kazalım mı?
Sonuçta lastik de yerdeydi. Yerde bulduk.
Yok.
Toprak da yerde. Ne fark ediyor?
Tam e, onu şey salıncağı yer yapalım mı sonra?
Bizim ev de şurada.
Ya abim ne gösteriyorsun?
Göster göster. Şurada şurada.
Ha adamlar gelsin bizi bulsun.
Peki salgın mı yap?